Ve şimdi gişede yine sizin yönetmenliğini yaptığınız bir film daha var.
Evet.
Uykucu.
Uykucu.
Güzel gidiyor hocam gişesi.
Ya insanlar özledi. Herkes aynı şeyi diyor zaten. Sinemaya gitmeyi özlemişiz. E, sinemadan çok uzak kaldık. Bunun en büyük sebebi pandemiydi tabii, biliyorsunuz. Alıştık da. O televizyon karşısında seçeneklerle dolu bir dünya. Ama sinemaya dönmemiz lazım. Sinemaya dönmek için çok teşvikler lazım. En başında iyi filmler yapmak lazım. Tabii ki bizim Ayla Müslüm yaptığımız dönemler gibi beş milyon, altı milyon, yedi milyonlar zor gibi gözükse de sinema güzeldir.
Zor değil mi hocam? Hocam peki yani böyle bir başarı bekliyor muydunuz Uykucu'dan?
Bekliyorduk diyelim çünkü güzel bir hikaye, değişik bir hikaye. Fakat en büyük korkumuz tabii yine seyirci gelecek mi korkusuydu.
Evet. Çağatay Ulusoy'a bir parantez açalım bence hocam.
Evet.
Sizin onunla daha önce de filminiz var değil mi hocam?
Evet, Kağıttan Hayatlar var.
Kağıttan Hayat.
Küçük bir filmdi ama o da hem izlenirliliği çok fazla oldu. Çağatay iyidir. Çağatay hem seviliyor karakter olarak hem iş disiplini çok yüksektir. Ve binbir surat diyorum ben ona.
Evet.
Her filmde de başka şeye girmeyi sever. Hep böyle kendini bir şekle sokmayı çok sever. Çok kısa bir sürede çalıştık bu Uykucu'ya.
Uykucu'da mı?
Çünkü biliyorsunuz dizi arasında çektik biz onu. Çağatay gibi oyuncularla çalışmak hem ekip açısından hem yönetmen açısından iyi bir şeydir. Çünkü beraber paylaşırız her şeyi. Hep daha iyi olması için çabalarız. Çalışkan insanlarla çalışmak güzel bir şey. Çağatay da öyledir.